Daha kaç kere utanacağım senin yüzünden? Daha kaç kere mahcup olacağım seninle aynı kanı taşıdığım için?
Güneş.
Beni uyardın. Beni yokluğunla sınama. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim dedin. Ama ben seni dinlemedim. Senin nasıl bir cani olduğunu unuttum. Ya Hazar Bey'i bile...
O kadar uzun boylu değil bak. Hazar'ın katili ben değilim. Meseleyi benim üzerime yıkmak istedikleri için Umut'u aldım. Gerçekler ortaya çıksın. O zamana kadar Umut benim garantimdir.
Ya Hazar Bey mevzusunda suçsuz olsan bile bu senin daha önce yaptıklarını aklar mı? Ne istiyorsun Umut vermek için?
Canımı garantiye alayım. Seni.
Seninle gelirsen bitecek mi her şey?
Biter. Çeker gideriz buralardan kızım.
Tamam. Geleceğim seninle.
Gerçek.
Reyyan'la Miran'ı rahat bırak. Umut'u geri ver. Savaşı bitir. Ben de seninle geleyim.
Önce sen. Ben işimi şansa bırakmam.
Tamam. Ama bana bir gün ver. En azından beni aile gören insanlara usulüce veda edeyim.
Tamam kızım. O vakte kadar Umut bebeğe de iyi bakılacak. Merak etme, tamam?
Eli silahlı adamlar sevmeye mi aldılar benim oğlumu? He? Sevsinler diye mi aldılar? Senin yüzünden aldılar, senin yüzünden.
Sen de mi bana aynı gözle bakıyorsun?
Karşımda eski Azize'yi gördükçe elimden başka türlüsü gelmiyor.
Yaptıklarım torunlarım içindi.
Daha önce de evlatlarım için diyordun. Öyle değil mi Azize?
Nasıl? Umut'tan bir haber mi var?
Yok. Umut'tan haber yok. Füsun yaptıklarının keyfini sürüyor. Senin yüzünden başa döndük Azize. Sen düşmanlarına bedel ödeteyim derken bedeli ailen ödüyor.
Benim maksadım bedel ödetmek değildi. Hesap kapatmaktı. Oğlumun emanetinin hesabını.
Ne zaman öfkeni harlasan bizi yakıyorsun. Görmüyor musun? Senin yüzünden evladıma katil diyordum neredeyse. Miran babasından, Reyyan evladından oldu.
Ya bizi yaktığını görmüyor musun ha? Düşmanı yakacağım derken bizi yaktığını görmüyor musun?
Eğer Umut benim yüzümden kaçırıldıysa onu bulmak benim boynumun borcudur.
Seni buraya son kez uyarmaya geldim Azize. Son kez. Umut bu eve dönünceye kadar hiçbir yere kıpırdamayacaksın. Hiçbir yere. Yoksa evladının emanetlerini sana göstermem. Kapıları yüzüne kapatırım. Bin yıllık hasretimi yüreğimden söker atarım. Anladın beni?
Eğri ağaçtan düzgün baston olmazmış. Duramam masum. Duramam. Madem Füsun bir masuma göz dikti, duramam. Ben de onu evladıyla sınarım.
Azize. Umut kaçırılmasaydı seni diri diri yakacaktı öyle mi? Cihan sen ne söylediğinin farkında mısın? Yarın öbür gün Umut bulunduğunda ne olacak? Ne yapacak o Azize?
Hiçbir şey. Azize istediği kadar gözünü karartsın. Benim arkamda babam varmış Handan. Benim için canını verirmiş. Bana bir şey olmasına müsaade etmezmiş. O çok sevdiği Ayşe'si var ya, beni korumak için onun önüne atladı. Biliyor musun?
Ya sen ne zannediyordun ki Cihan'ım? Kabul edemediğin neydi? Yaren'i Azat'tan ayırabiliyor musun? Yaren'i korumak için katil olmaya gitmedin mi sen?
Babam abimi sevdiği kadar beni de seviyormuş. Haklısın sen. Ben o kadar çok abimle babamı kıskandım ki artık gerçeği göremez oldum. Keşke gerçeği görmek için de abimi kaybetmem gerekmeseydi. Handan, ben abimi çok özlüyorum. Aklımdan çıkmıyor. Çok pişmanım ben her şey için. Keşke başımızda olaydı, yanımda olaydı. Böyle elini omzuma koyup Cihan oğlum diyeydi bana.
Babam, abim, ben omuz omuza olaydık. Ama Miran'la Reyyan bundan sonra abimin emanetidir bana. Elim hep üzerlerinde olacak. İsteseler de istemeseler de. Çünkü bana bir şey olaydı abim böyle yapardı.
Sana bir şey olmasaydı da yapardı. Yaren de seni korumak için girmedi mi toprağın altına?
Haydi Reyyan'ın yanına gidelim. Bizi kovsa da çıkmayalım yanına. Ha?
Gidelim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.